Evet.
Anne, anne, anne.
Arkadaşlar. Geç kalktığımız için geç kahvaltı yapıyoruz. Bugün sadece omlet yaptım onlara. Biraz sonra da patates kızartması vereceğim. Omletin içine ben un katmıyorum. İçine minik minik ekmek doğrayıp atıyorum. Böyle daha çok seviyorlar çünkü. Hem ekmek yemiş oluyorlar. Değil mi kızım? Asel Merve kız onu. Hem televizyon izliyorlar hem kahvaltı yapıyorlar. Anne bacağında var bak.
Evet, tezgah kimmiş?
Esra bacağına dökülmüş Esra.
Benim.
Bak bacağında yemeğin var.
Acaba sende yemek var.
Azra. Ye kızım. Ne yapıyorsun? Babası normalde ellerine çatal vermeme kızıyor genelde.
Bize yemeğinden göster.
Çatal kullanmalarını istemiyor. Tehlikeli diyor. Bunlar bebek. Elle yesinler. Ama çatala alışmaları gerekiyor. Yemeleri gerekiyor yani. Azra yemiyor. Ne yapıyorsun Azra? Esra. Yemiyor musun sen? Yesene kızım. Düzgün ye. Ver bana. Ay. Ah, hadi ye. Bu olmaz. Tamam al. Al al. Verdim bir kere artık. Verdim bir kere artık. Alamıyorum da ellerinden. Efendim. Ver onu bana.
Babasına bak, babasına.
O zaman ye. Ye, almayayım bak.
Anne bunun babası maske takıyor.
Yemesen alırım.
Ama bunun babası da kıza benziyor aynı.
Evet.
Anne.
Efendim.
Anne.
Efendim. Hih, düştü. Düştü. Amanın çatalın üstünden krebi düşmüş. Ye.
Kıyak nedir?
Kız niye çıkardın sen?
Tüm bebekleri kıyak mı yapıştırdın?
Yesene. Hı hı.
Bana da yapıştır.
Ama sen sabah kahvaltı yaptın, bir de babanla yap.
Anne.
Asel Merve 2 kere kahvaltı yapıyor genelde.
Anne ben bana da kıyak. Hadi kıyak istiyorum.
Tamam.
Hadi kıyak.
Efendim.
Üstünde de çikolata. Çikolata. Ye bitmez.
Krep yapmadım ben bebeklere, omlet yaptım. Şaşırdım, ben bebeklere omlet yaptım.
Bana da omlet yap o zaman.
Tamam, sana da omlet yapacağım.
Çikolatayla böyle çiğneyim.
Çikolatalı omlet olmaz.
Sarısına geldi.
Hayır.
<laughs> Ya
Omlet çikolatalı olmaz.
lütfen.
Arkadaşlar sizce omlet çikolatalı mı olur, çikolatasız mı? Bence çikolatasız.
Hiç hayatımda çikolatalı omlet yemedim. Sen yedin mi kızım?
Yok.
Sen de yemedin değil mi?
Evet, hiç yemedim.
Ama nasıl?
Bebekler, ama annem bebekleri sabaha kadar çikolata veriyor.
O çikolatalı krep o. Krebe çikolata sürebiliriz ama omlete çikolata süremeyiz.
Ya anne, seçebilir miyim?
Hayır.
Lütfen anne, lütfen, lütfen.
Tamam. Sana deneriz bakalım.
Yaşasın.
Ey kızım ya, nasıl yiyeceksin öyle ama?
Diyeyim böyle nefis taptaze.
Tamam. Baban kalksın, ikiniz de beraber yapacağım.
Ablamla abimi yapma.
Nefis.
Ablamla abimi yapma.
<laughs> Güzel mi? <laughs>
Anacığım çekiyor ya. Ata.
Azra, ye.
Ye.
Bak Esra da yiyor. Ye.
Anne.
Efendim.
Liliz.
<gasps> Yedin. Aa! Yemiyor ya. Ye dedim sana. Ye. Ye. Ye dedim hadi. <gasps> Ne yapıyorsun? Yesene yavrum. Bir düştü.
Çocuk.
Bir ye. Hadi ye. Bugün hava çok kapalı. O yüzden evin içi biraz karanlık. Ye ye hadi ye. <gasps> Yedin. Güzel mi? Afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun. Bir gözü de televizyonda tabii. Güzel mi? Beğendin mi Azra? Beğendin mi Azra?
Benim canım çok çekti anne.
Güzel. Tamam, sana da yapacağım şimdi. Esra, güzel mi? Güzel mi? Beğendin mi? Beğendin mi? Tamam, bir tane al. Bir tane bir tane.
Ama anne çok büyük yap, çok büyük.
<laughs> Tamam.
Şu kadar.
Asel.
Büyük, çok büyük yap.
Asel değil, abla.
Anne, büyük, çok büyük yap.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Olur.
Abla, değil mi?
Açılık için açın. Evet.
Evet. Ay seni yerim, yerim. Balım benim.
Ete keyif, ete senin ete keyif.
Ama ye. Esra ye.
Ete fluyorum, ete keyif.
Ye. Azra sen de ye. Sen ye. Kendin ye. Hayır, kendin ye. Kendin ye. Kendine yedir. Kendin ye.
Aferin sana. Alkış. Ay ağzından düştü. Asel Merve koş, baban çağırıyor. Alkış.
Gidiyorum, hoş geldin.
Kız kumandayı nereye götürüyorsun ya? Kız kapat şunu. Kız kapat, çocuklar kahvaltı yapsın. Aferin sana. Esra aferin. Azra'ya da aferin.
Anne.
Annem ne oldu? Aa, aferin. Alkış.
Anne.
Alkış, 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 alkış.
Anne.
Güzel. Güzel. Çok güzel.
Anne.
Efendim.
Anne.
Ye. Ye gülüm ye. Hadi ye. Ham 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 ham. Aferin size. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ye. Ye. Elinle ye, elinle. Ham yap. Ham. Hayır. Hayır yapma öyle. Hayır, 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 hayır. Ver onu bana. Ver. Ver çatalı ver bana. Hadi bebeğim. Hadi güzelim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tamam tamam, al al. Al bebeğim. Hadi ye. Hadi ye. Aferin. Hadi ye, hadi ye. Hadi ye. Aferin size, aferin.
Anne, anne. Anne, kapımı yandırmıyorum.
<gasps> Tamam.
Kendisi yanmış.
<laughs> Tamam.
Anne, üstüne saklayıcını etti.
<laughs> Cadı. Cadısın cadı. <laughs> Efendim. Ha, sen ye, bana veriyor.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Bana verme, sen ye. Ham yap. Hayır hayır, sen ye, hayır. Hayır.
Kızlar.
<laughs> O da hemen ağzını açıyor.
Günaydın.
Ham. Aha. <laughs> Vermiyor da. E ver bari.
Oynayabilir miyim baba?
E ver bari kızım.
Baba bir tane slime oynayabilir miyim?
Aa.
Baba bir tane slime oynayabilir miyim?
Aa.
Baba.
Nerede?
Hayır, otur. Otur. Otur anneciğim, otur.
Bir tane.
Mama sandalyelerini kaldırdım. Bence mama sandalyesi hiç kullanışlı değil.
Yer Kendim slime
Daha iyi. Babasına gitti. O çatalı ver bana.
Ama o çatal öyle olmaz. Bırak.
Ver bana o çatalı.
Evet,
Hadi bebeğim. Aferin. Aferin sana.
Oy, Asel Merve, Esra'nın suyunu getirsene. Azra'nın suyunu, ikisinin de suyunu getirir misin?
Slime'ını da slime
Baba kızıyor, bu olmaz diyor. Azra, sen de ver.
alacağım.
Çatalı ver bana. Verir misin çatalı bana?
Slime.
Size göre çatal alacağım. Onlara göre plastik çatallar var. Bebeklere göre.
Slime almak için maça kullanacağım.
Onlardan almamız lazım aslında ya. Bunlar tehlikeli. Değil mi? Bunlar tehlikeli size göre.
Masanın slime alınır.
Asel Merve acaba ne yapıyor?
Slime alıyorum.
Slime zamanı değil şu an. Biliyorsun bebekler uyanık olduğu zaman slime'ları ağızlarına koyuyorlar değil mi? Onlar bebek olduğu için.
Hiç olmaz.
Onlar bebek olduğu için. Bebek. Tatlı bebek. Evet, bebek sinirlendi. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hadi ye. Ye.
Slime'ı bununla da alamadım ya.
Hadi bay bay yapalım. Görüşürüz. Bay bay. Biz kahvaltımıza devam ediyoruz. Bay bay. Esra sen de bay bay yap.
Anne bak slime'ı verirsin.
Bay bay. Eşom. Bay bay yap. Sofrayı da çekiyor önüne.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bu minnoşları takip etmeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Güle güle.
Evet evet.
Hoşçakalın. Güle güle.
<laughs> Tamam bırak.
Anne slime verirsin bana.
Bak sinirlendi.
Slime. Slime.